Sevgili izleyiciler, WhatsApp'ı, WhatsApp uygulamasını kullanmayanımız yoktur herhalde. Son birkaç gündür WhatsApp'la ilgili tartışmalar var. iki bin yirmi bir yılı için yeni bir e, güncelleme e, gönderecek. sekiz Şubat'a kadar bu güncelleme kabul edilmesi gerekiyor. Kabul ettiğiniz takdirde de bir takım bazı bilgilere, bazı yeni WhatsApp uygulamalarını kabul etmiş olacağız. E, WhatsApp e, İngilizce ne haber, ne var ne yok, nasıl gidiyor e, demek. Şimdi bu günde, güncel tartışmalar üzerinden de biz e, Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümünden e, İsmail Hakkı Polat'a soracağız. Hocam WhatsApp, yani e, ne oluyor WhatsApp'ta? Nedir bu e, tartışmalar? İnsanlar WhatsApp'tan çıkıp e, başka uygulamalara gidiyorlar. Ne oluyor? WhatsApp ne istiyor iki bin yirmi birde?
Aslında beş seneden beri WhatsApp bunu kullanıcılara çok fazla bildirmeden ama sözleşme içinde örneğin işte e, gerek çerez kullanma, gerek işte mikrofon açma, kamera açma, sizin kontak listenize yani rehberin, telefon rehberinize ulaşma, fotoğraflarınıza, kameralarınıza ulaşma, bütün bu izinleri aslında teker teker alıyordu sizden. Burada herhangi bir şey e, şimdiye kadar hiçbir hani kamuoyunun gündemine çok böyle bu şekilde getirilen bir şey yoktu. Bunun nedeni de şuydu. Siz cep telefonlarınızı aldığınız zaman özellikle Android telefonlarda bunların hangilerinin aslında iznini WhatsApp'a verdiğinizi görüyordunuz ve gördüğünüz zaman bazılarını aslında çıkartabiliyordunuz sizin kullanım biçiminize göre. Tabii bunu yapan yoktu da hani ben şey olarak söylüyorum, e, neydi? Hani böyle bilinsin diye söylüyorum. Çok az insan vardı. Fakat şu anda WhatsApp e, bu sekiz Şubat'taki sözleşmesiyle diyor ki kardeşim diyor ben diyor artık bunları diyor e, senin inisiyatifinden çıkartıyorum ve bunları Facebook'la birleştiriyorum e, ve Facebook'la birleştirdiğim noktada da eğer sen buna itirazın varsa e, benim uygulamamı kullanamazsın. Bu kadar basit diyor.
Yani en başta senin telefon numaranı ve senin rehberindeki telefon numaralarını ben ticari amaçlı olarak Facebook'un kullanımına sunabilirim diyor. Sunacağım diyor.
Evet, zaten sunuyordu. <laughs> Yani zaten sunduğunu nereden biliyoruz? İşte e, siz WhatsApp'ta işte e, diyelim beni kaydettiniz. İki gün sonra Facebook'ta İsmail Hakkı Polat'la arkadaş olmak ister misiniz diye bir şey gelmiyor muydu size? Nereden geliyordu bu?
Evet, evet.
Biz sizle Facebook'ta ama biz sizle sadece WhatsApp'ta tanışıyorduk değil mi? Ya da şöyle oluyor. İşte diyorum ki e, Musa Bey e, sizin e, bu lacivert kravatınız ne kadar güzel e, diye bir şey atıyorum WhatsApp'tan size. Ondan sonra şey geliyor değil mi?
Peki,
Facebook'tan bana pat diye e, şu kravatı alır mısınız? Ya da Instagram'da görüyordum bunu.
peki sadece bu mu? Buysa bu, bu niye ürkütsün insanları? Zaten olan bir şey. Şu anda insanlar akın akın başka mecralara geçiyorlar. Yani sadece bunu yapacağını mı veya bunu yaptığını mı söyledi de insanlar ürkmeye başladı WhatsApp'ta?
Şimdi şöyle, e, birincisi e, eskiden bunu e, yani e, WhatsApp e, E, bir seneden beri, daha doğrusu iki bin on altıdaki bu meşhur Amerika seçimlerindeki Trump'ın bu işi işte e, seçim kazanma e, argümanı olarak bile kullandığının ortaya çıkmasıyla beraber hem Avrupa Birliği'nde hem de e, şeyde Amerika'da Senato'da çeşitli soruşturmalara tabi olmaya başladı. Özellikle Facebook grubu. E, ve dolayısıyla burada bir e, kişisel veri mahremiyeti ile ilgili Avrupa Birliği Komisyonu bir direktif yayınladı ve bu direktife Facebook'a ve diğer e, büyük teknoloji şirketlerine, büyük yeni medya şirketlerine uymadığı kısımları ile ilgili zaten onlar hakkında soruşturma açıyor. Amerikan Senatosu'nda da e, yine e, Facebook, Facebook grubu ve Google, Twitter bile, hatta onlarla ilgili de çeşitli hem tekelleşme hem de bu kişisel veri mahremiyetiyle ilgili çeşitli soruşturmalar dönüyor. O yüzden WhatsApp'ta, yani daha doğrusu Facebook grubu da bu bağlamda şu anda hukuksal olarak elini kullanıcı sözleşmesi bazında güçlendirmeye çalışıyor.
Yani ben kullanıcılarımın, müşterilerimin izniyle bu verileri kullanıyorum demek için altyapı hazırlıyor kendine.
Aynen öyle.
Yasa getiriyor.
Aynen öyle.
Peki hocam ben şimdi orada gizlilik ilkesi bölümünde o, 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 o yeni ilkeleri okuduğum zaman, o sözleşmeyi okuduğum zaman, teklif ettiği sözleşmeyi okuduğum zaman veri tabanlı sizin kişisel verilerinizi e, emniyet amaçlı olarak, güvenlik amaçlı olarak da kullanabiliriz diyor.
Bizde de mesela şu olabilir.
Şimdi buradan kastettiği nedir? Yani alıp e, polise verebilecek mi? Alıp F B I'ya verebilecek mi? C I A'ya verebilecek mi bu verileri? Bunu mu söylemeye çalışıyor?
Şimdi şöyle, zaten hani burada aslında Amerikan menşeili teknoloji şirketlerinin bu kendi platformlarında bilerek isteyerek yazılımlarında arka kapılar bıraktığı ve buradan da istihbarat şirketlerinin girip oradan işte çeşitli kişi ya da kurumlarla ilgili bilgileri aldıkları böyle çok çeşitli kaynaklarda artık neredeyse hani bir şekilde çok güçlü iddialar haline geldi zaten. Ama e, işin fiiliyatında e, şu anda bunu herhangi bir devletin ya da kurumun ticari amacıyla ilgili belli koşullar altında verebilirim diyor bu sözleşmelerle size. Yani şunu söylüyor, diyor ki eğer ben bir şirketle anlaşırsam, o şirket benim ticari partnerim olursa senin bilgilerini ticari amaçlarla onlara verebilirim diyor birincisi. Ki bunu zaten yapıyordu şu anda Facebook.
Ticari partner F B I veya C I A'de olabilir mesela.
Ha, şimdi zaten üçüncü şahıs demekle onu kastediyor. Diyor ki devletler de eğer e, belli koşullar altında, yani o koşullar da daha belli değil. Çünkü onu açıklıkla yazmamış ama hani e, ne, mesela ne koşulu olabilir? İşte bir kişi hakkında yargı kararı vardır. E, savcılık bir yazı yazdığında ya da mahkeme bir yazı yazdığında bunu verebilme senaryosu en iyimser niyetle. Ama işte söylediğiniz gibi
Şu anda bu yok mu mesela hocam? Şu anda mahkeme kararıyla, şu anda mahkeme kararıyla e, bu şirket WhatsApp e, mahkemelere veri temin etmiyor mu?
Bir suçun önlenmesiyle ilgili veya bir suçun failinin bulunmasıyla ilgili soruşturmalarda.
Hayır etmiyor çünkü şu anda hayır etmiyor çünkü şu anda uçtan uca şifrelediğini ve o verileri görmediğini iddia ediyor.
Şimdi, evet, evet bunu soracağım size. Bir kere çok kısa, uçtan uca şifreleme ne demek? O mesela WhatsApp'tan mesaj attığımızda da diyor ki verileriniz uçtan uca şifrelenmiştir diyor. Özetle ne demek bu?
Şu demek, İsmail Hakkı Polat'la Musa Kesler arasındaki e, şeyi e, e, ne derler, haberleşmeyi ben diyor başından sonuna, yani İsmail Hakkı Polat'ın telefonundan e, Musa Kesler'in telefonuna kadar olan bölümde şifreli bir şekilde gönderiyorum. Arada girmek isteyenlerin, yani buraya girmek isteyenlerin e, buna e, işte e, erişimi e, şey diyor, imkansız diyor kendi şeyiyle. Ama yani bunlar da aslında hepsi e, birer yanılsama. Neden yanılsama? Sizin telefonunuza herhangi bir üçüncü parti uygulama ekrandaki görüntüyü alma fonksiyonunu icra ettiği ya da desktopunuza bunu aldığı zaman zaten orada şifrelenmemiş şekilde, açık şekilde sizin mesajınız da bende görünüyor, benim mesajım da sizde görünüyor. Dolayısıyla buralardan zaten alınma şeyi var. Yani bunların hepsi, bakın ben size şunu söylüyorum.
Yani
Bunların hepsi aslında yanılsama, birer yanılsama. Buradaki temel nokta şunun yanılsaması.
neyin yanılsaması hocam? Ne demek yani?
Şimdi WhatsApp diyor ki ben sana bunu uçtan uca şifreledim. Ama diyor sen
Ben diyor senin verilerini saklamıyorum, verilerini tutmuyorum bir yerde, yani mesajlarını bir yerde sunucularımda tutmuyorum, izlemiyorum da. Sen bu mesajları attıktan sonra bu mesajlar benim sunucularıma kaydolmadan siliniyor. Ben sözleşmeyi okudum mesela, bu yeni gönderdiği sözleşmeyi.
hayır hayır.
Diyor ki biz diyor sizin mesajlarınızı sunucularımızda tutmayız, kaydetmeyiz. Sadece diyor gönderilememiş, karşı tarafın almadığı mesajları sunucularımızda otuz gün kadar tutarız.
Ha
Sonra ona iletiriz. Sizin iletişim güvenliğinizi, iletişim sağlığını temin etmek bakımından diyor.
işte
Ama
işte onu işte onu söylüyorum Musa Bey, şunu şey yapıyorum. Şimdi kendi şeyinde tutmuyor, kendi sunucusunda tutmuyor ve gönderemediğini ya da backupladığını otuz gün boyunca tutarım diyor. Ama bunlar zaten e, sizin desk, e, bilgisayarınızda ya da şeyde açık bir şekilde duruyor. Yani burada ben aslında bu şirketlerin yaptığının ötesinde kullanıcının bilinci olmadığı sürece zaten bu bilgilerin açıkta olduğunu söylüyorum ben. Yani bu şeye benziyor. Nasrettin Hoca'nın türbesinde bir tane kilit var. Siz oradaki o kilide şey yapıyorsunuz, e, ne derler, odaklanıyorsunuz. Onun etrafındaki her şey açıkta. Yani onu dolaşıp da girebiliyorsunuz. Yani internet dediğimiz şeyde bu okur yazarlığınız, bu bilinciniz olmadığı sürece bunların tam anlamıyla yüzde yüz güvenliği yok ve yüzde sıfır nokta beş denilen noktadan giriyor insanlar işte.
tamam, şimdi bu konuya tekrar döneceğiz. Başka bir şey soracağım.
Tamam.
Şimdi bu da yine e, son günlerde çok e, arttı. Başka bazı mesajlaşma uyguları, uygulamaları var. WhatsApp'la paralel, WhatsApp, WhatsApp'ın alternatifi olarak öne çıktılar onlar.
Evet.
İşte Elon Musk'ın e, Signal'ı var, e, Telegram var. Özellikle Telegram'a yoğun bir e, akış var. Peki bunların daha güvenli olduğunu, WhatsApp'ın bu vaat ettiği, e, teklif ettiği yeni sözleşmeden daha güvenli olduğunu biliyor muyuz? Mesela Telegram nedir? Kimindir Telegram? Daha mı güvenlidir?
Şimdi şöyle, bütün bunların hepsinde işte bu sosyal medya üzerindeki hani bizim üzerimize bolca edilen ve arasında bolca sahte ve manipülatif şeyler bulunan bilgiler var ya, onların bizi sürüklediği şu anda bir şey yaşıyoruz. Bir mesajlaşma platformu arayışı yaşıyoruz.
Yağmurdan kaçıp doluya tutulabilir miyiz hocam yağmurdan kaçarken?
Şimdi yağmurdan kaçıp doluya da tutulabiliriz. Ayrıca e, hani yağmurdan kaçıp doluya tutulduğumuzu da zaten tutulabileceğimizi de göremiyoruz. Şundan dolayı göremiyoruz. Bakın, doğru bilinen yanlışları ya da yanlış bilinen doğruları söyleyeyim. Bir, Telegram Rusların, Ruslar bizi dinliyor de, deniyor değil mi? Bakın hemen size söyleyeyim. Telegram e, Rus asıllı e, birisi e, ve bir ekip tarafından kuruldu. Ama Rusya hükümeti kodlarını, Telegram'ın kodlarını işte kendi vatandaşlarını dinlemek için istediği için onlar oradan Dubai'ye yerleştiler. Ve bu Dubai'ye yerleşme sonunda da e, şunu söylüyorlar. Şu anda Telegram Rusya'da yasak mesela, biliyor musunuz? Yani Telegram şu anda Rusya'da kullanılmıyor. Şimdi Elon Musk'ın hı, e, yani ben gittim bir de bir e, Rusya'dayken Telegram açmaya kalktım, açamadım.
Evet, bunu bilmiyordum hocam, öğrendim.
Yani oradan hani geçen sene oradan da biliyorum, yani test ettim, onu biliyorum. Şimdi Elon Musk'ın önerdiği, hani Elon Musk'ın olmayan ama açık kaynak kodlu olarak sunulan ve e, hani daha böyle e, şey, siz e, şifrenize dikkat ettiğiniz takdirde işte mesajınızı da yok ettiği söylenen Signal de var. E, fakat bunların her birinde işte yerli uygulamalar var, şunlar var, bunlar var. Şimdi bakın, bunların her birinin güvenli olduğunu biz nereden anlamaya çalışıyoruz? Sosyal medyada bize çeşitli şeyler gönderiyor, tablolar gönderiyorlar mesela. Diyorlar ki şu güvenli, bu güvenli şey. Başına yazıyor mesela doktor bilmem ne ya da işte şuradaki profesör, şuradaki bilgisayar mühendisi falan. Ya bir, onların doğru olduğunu nereden biliyorsunuz? Yani orada ismi yazılan insanın bile kim olduğunu bilmiyorsunuz. İkincisi, e, buradaki bilginin doğru olup olmadığını nereden biliyorsunuz? Yani arkadaşınız söyledi diye tutup bir yerden kalkıp öbür tarafa gitmek, aslında işte bütün bunların hepsi bizim dijital okuryazarlık ve sosyal medya ya da işte kendi iletişim güvenliğimizi sağlamamız konusunda ne kadar acemi olduğumuzu gösteriyor ve bunu kendimizin öğrenmesi haricinde başka yolumuz yok.
Bunu en sonunda hocam, bununla ilgili en sonunda son, sona doğru bir soru soracağım.
Tamam.
Ee, şimdi siz diyorsunuz ki Facebook zaten e, WhatsApp'ın veri tabanını yeni kullanmıyor. İkisi de aynı çatı altında. Çünkü iki bin on dört yılında e, Facebook WhatsApp'ı on dört milyar dolara aldı. O dönemde yaklaşık dört yüz elli milyon kullanıcısı vardı WhatsApp'ın.
Facebook bunun kullanıcı başına kırk iki dolar yaklaşık ödedi ve on dokuz milyar dolara aldı. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi biz bir mektupla bir zarf göndermek istediğimiz zaman P T T ile en azından buna bir bedel ödüyoruz. Bedelsiz bir hizmet yok dünyada. Ama biz bundan daha fazlasını WhatsApp üzerinden yapıyoruz ve hiç para ödemiyoruz. Bedava yapıyoruz. Bir de WhatsApp'ta, Facebook'ta veya Instagram'da olduğu gibi reklam da görmüyoruz. Dolayısıyla mesela bugün iki milyar kullanıcısı seksen dört milyar dolarda değeri var e, uzman değerlendirmelerine göre. Yani WhatsApp niye bu kadar önemli? Ücretsiz bir mecra nasıl bu kadar önemli ve değerli olabiliyor? Nereden kazanıyor parayı hocam?
Şöyle, para kazanmasına gerek yok. Çünkü WhatsApp üzerinde sizin, benim ve bu iki milyar insanın tek tek bütün kişisel verilerini tutmak ve o kişisel verilere göre o kişinin karakterini profillemek zaten e, aslında WhatsApp'ı bütün bu söylenen seksen dört milyarın da çok üzerine şey yapıyor. Çünkü bu bilgilerle Facebook ve Instagram besleniyor. Yani zaten o yüzden Facebook bilginizle sizi eşleştirmeye çalışıyor. Önümüzdeki dönemde Musa Kesler'in, İsmail Hakkı Polat'ın ona karşı açacağı, açması muhtemel davaları engellemek için bunu yapıyor. Ben senden izin almıştım demek için bunları yapıyor. Çünkü kullanıcı bilinci burada arttıkça ister istemez iş buraya doğru gidecek.
Yani hocam, yani WhatsApp bir yönüyle bilgi ve algı ticareti mi yapıyor?
E, algı ticaretinden e, ya da algı ticaretini Facebook ya da Instagram üzerinden yapıyorlar da size. O size sizin kendinizi en rahat hissettiğiniz ortamda rahatça konuşmanızı ve sizin aslında e, işte benim ekranda gösterdiğimin ötesinde daha derinlerde nasıl bir kimliğim, nasıl bir kişiliğim var, bütün bunları e, profilleyerek aslında buradan hem ticari hem siyasi bir profil çıkartarak bu, bunun üzerinden e, hem siyasi hem e, ticari partilerle bunu e, şey, şey yaparak, paylaşarak aslında buradan şey yaratmaya çalışıyor. Kendine bir iş modeli yaratmaya çalışıyor. Asıl burada bizim bizi avladığı ya da bizi e, hedefe koyduğu yer Instagram ve Facebook. Yani bizi sahneye koyduğu yer Instagram ve Facebook.
Ya bizim verilerimizi onlara pazarlıyor.
Ama biz WhatsApp'ta e, biz tabii zaten şöyle, e, niye bedava bu? Rahatça konuş diyor. Rahatça her şeyini paylaş diyor. Fotoğraflarını paylaş, kendi konuşmalarını paylaş. Ben yapay zekamla senin nasıl biri olduğunu anlayayım e, ve başkasına söyleyemediğin belki şeyleri, işte sizinle aramızda konuşuyoruz mesela.
Evet.
Diyoruz ki e, ya işte e, hani e, ben aslında e, hani ortalığa çok şey yapmam ama benim şöyle bir şeyim var, merakım var diyorum ben size mesela. Bunu WhatsApp'tan söylüyorum.
Evet.
Bunu sadece siz ve ben biliyoruz ama bir de artık Facebook ve Instagram da biliyor ve bana
Artık o benim balık tutmayı çok sevdiğimi biliyor ve bana olta reklamı gönderiyor.
ha aynen öyle. Aynen öyle ama
Ama zaten Google'da da olan bir şey değil mi hocam? Artık bu çok sıradanlaştı mesela. Artık bu çok aşikar hale geldi.
e, şöyle e,
Ama bu şunu söyleyeyim.
Şimdi
Yani bu, bu yaptığı, bir de bu yaptığı en başta bize söylediği ben sizin konuşmalarınızı izlemiyorum, takip etmiyorum tezine de aykırı değil mi? Yani zaten analiz ediyorsun, demek ki izliyorsun ve anlıyorsun. Benim tüketim alışkanlıklarımı, benim e, siyasi e, temayüllerimi ve diğer kişisel özelliklerimi, toplumla ilişkilerimi, dünyayla ilişkilerimde kullandığım e, öz, karakter özelliklerimi e, tamamen bir e, kalıp halinde, paket halinde ticari platformlara sunuyor.
Şimdi şöyle, Google e, bizim bizim Google'da olan iletişimimiz WhatsApp'ta olan iletişimimiz kadar rahat ve şey e, neydi? E, daha ciddi ve daha derin değil. O yüzden Google çok daha azını toplayabiliyor.
Anladım. Mahrem değil yani.
Tabii tabii daha mahrem değil. Gmail üzerinden topluyor o da mesela. Ama onlar şunu söylüyor. Diyor ki mesela ben diyorum ki size e, lacivert puanlı kravat diyorum. Lacivert puanlı kravatı bir metadataya çeviriyor ve bunu Musa Kesler'le şey yapıyor. E, Musa Kesler'in tagi olarak ve İsmail Hakkı Polat'ın e, beğenisi olarak onu alıyor.
Hocam kravatımı ikinci kere örnekte kullandınız.
<laughs> Çok beğendim hocam o yüzden.
Eyvallah.
<laughs> Aa, çok da yakışmış. Hayır, bunu şu yüzden söylüyorum. Şimdi bunu yaparken Facebook şunu söylüyor. Diyor ki ben senin bu mahremiyetini bu şekilde yani e, başka bir kişiye e, şöyle paylaşmıyor Facebook. E, yani Musa Kesler e, lacivert kravat takıyor, İsmail Hakkı Polat da bunu beğeniyor diye e, paylaşmıyor üçüncü partilerle. Şöyle paylaşıyor. Mavi puanlı kravatı beğenenleri ben işaretliyorum burada. Sen eğer mavi puanlı kravat satıyorsan onlara gösterebilirim. Facebook ve Instagram'da bunu diyor zaten. O yüzden de bir yere kadar sizin mahremiyetinize dikkat ediyor aslında.
Evet, evet. WhatsApp'ın iki bin yirmi bir için gönderdiği güncellemenin, gönderdiği sözleşmenin vatandaş için zararı, dezavantajı nedir?
Birincisi, artık vatandaş WhatsApp'ı kullanmak isterse öyle özelliklerini ayrıştırarak şey yapamayacak, kullanamayacak. Yani işte mikrofonunu kapatayım, işte kamerasını kapatayım, benim rehberimi alma gibi böyle tek tek özelliklerini şey yapamayacak. Diyor ki eğer sen bunları toplu olarak kullanmazsan ve benim Facebook'ta bunları şey yapmamı kabul etmiyorsan, kullanmamı, Facebook'la burada oluşan datayı aktarmamı kabul etmiyorsan o zaman diyor senle şeyim yok diyor, işim yok diyor.
O zaman şimdiye kadar vatandaş WhatsApp'ı kendi belirlediği ölçülerle kullanabiliyordu.
Ama çok az bir insan bakın.
Sınırlayabiliyordu bazılarını, artık sınırlayamayacak.
Ha, ama bunu yapan da o kadar az insan vardı ki. Ha, ha, ha.
E yani, yani fiili durum farklı ama sonuçta
Fiili durumda bir fark yok. Onu söylüyorum. Yani zaten bu bilgiler şey olarak gayri resmi yollardan, çerezlerle, işte metadata dediğimiz yollarla zaten gidiyordu Facebook'a ve bunun somut sonuçları vardı.
anladım. WhatsApp şimdi WhatsApp şimdi diyor ki iki bin yirmi birde beni kullananlar benim istediğim gibi kullanacak ve onun, ben beni kullananların verilerini de istediğim gibi kullanacağım.
Ve bunun içinde şunu söylüyor. Diyor ki Ben de sizi bunu sözleşmeyle şey yapıyorum diyor. Garanti altına alıyorum. Mahremiyetini de şöyle garanti altına alıyorum diyor. E, ben burada sizin mahremiyetinizi bütün bunlara karşın belli koşullar altında garanti ediyorum diyor. Yani o belli koşulların ne olduğu da işte mesela sizin hakkınızda bir soruşturma varsa bunu verecek. Yani anlaşılan o. Şimdi burada e, ben her zaman şunu söylüyorum. Bu zaten bizim WhatsApp'ı ilk kullandığımızdan beri bunların hepsi dikkat etmemiz gereken şeylerdi.
Evet, başından beri vurguladığınız şey bu.
Ha, ha. Ama madem bunlara şu anda dikkat etmedik, şunu söylüyorum. Şu anda zaten arkadaşlarınız çıkmadığı sürece, işle ilgili bir takım iletişimlerinizi buradan yaptığınız sürece e, büyük bir ihtimal WhatsApp'tan çıkamayacaksınız. Ama yapmanız gereken ilk başından beri şuydu. Bütün bunları bilerek oradaki iletişiminize dikkat etmek. Yani e, şurada şöyle e, siz aslında ben nasıl burada kamerayla sizinle konuşurken e, biraz daha işte kıyafetimize dikkat ediyoruz, görüntümüze dikkat ediyoruz, işte konuşmamıza dikkat ediyoruz değil mi?
Kravata dikkat ediyoruz.
Kravata dikkat ediyoruz. Dolayısıyla işte bütün bunlarda aynen bu şekilde yapmak aslında şeyi. Buradaki iletişimimizi hani çok e, hani kendimize güvenerek hani bunun hiç dinlenmediğini ya da şey yapılmadığını değil, ne koşullar altında hangi bilgilerin nasıl gidebildiğini bildiğimiz şekilde iletişimi yapmak.
Tamam hocam, buna dikkat ettik. Sadece işimizi gücümüzü konuştuk ama sonuçta bir de bizim rehberimizi kullanacak mesela.
Evet. Ha, ha. İşte şimdi o noktalarda demek ki e, mesela aile ile ilgili ya da işte mahrem bırakmak istediğimiz kişilerle ilgili rehberlerimizi de işte bir şekilde ayırmamız gerektiğini ya da işte mesela e, ben şu anda şeylere dikkat ediyorum. Kendi rehberimde e, şeyleri e, işte aile ya da yakınlarımı ya da işte mahrem olduğunu düşündüğüm insanların telefonlarını kaydederken daha farklı kaydediyorum mesela ki WhatsApp veri tabanına onlar da girmesin diye. Dolayısıyla
Mesela nasıl hocam? Diyelim ki annenizi kaydediyorsunuz. Ne diye kaydediyorsunuz?
ya me, annemi kaydetmiyorum mesela, numarasını direkt ezberliyorum ben. Dolayısıyla işte annemin şeyinin e, gitmemesini sağlıyorum. Yani mesela benim şöyle bir şeyim vardı. Ben genelde çok e, yakın arkadaşlarımın ya da yakınlarımın telefonlarını kaydetmem. Hatta bir arkadaşım şey demişti bana, ya ben senin rehberinde niye yokum demişti. Sen benim rehberimde olduğun gün yakın arkadaş sistemden çıkıyorsun <laughs> demiştim. Hani böyle olmayanlar için de e, böyle olmayanlar için de mesela baş harfleriyle kaydetmek, işte belli şeylerle kaydetmek gibi artık biraz daha hani şifre ya da işte bu mahremiyeti ihlal etmeyecek şekilde de düşünmemiz gerekiyor bu olayları.
Çok doğru hocam.
Gerçekten düşünmemiz gerekiyor. Çünkü sadece bizim mahremiyetimiz değil, başka insanların mahremiyetini de aslında burada koruma altına almakla yükümlüyüz.
Hocam soracağım sorunun bir kısmına cevap verdiniz. Vatandaş e, dijital güvenlik açısından bu e, mesajlaşma, e, sosyal mecralarla ilgili e, durumlarda nasıl bir e, güvenlik önlemi ya da nasıl bir tedbir almalı, nelere dikkat etmeli diye tekrar soracak olursam Söylemediğiniz ne var hocam?
Şöyle, şimdi bu e, mecraları bilip iletişimimizi e, doğru bir şekilde ayarlamanın, konumlamanın ötesinde bir de gerçekten artık e, dijital okuryazarlığı ve bu dijital okuryazarlığın içindeki kendi mahremiyetimizi, e, siber güvenliğimizi nasıl koruyacağımızla ilgili de biraz daha bilgilenmemiz ve insanları bilgilendirmemiz gerekiyor. Yani işte e, sosyal medyada yayılan bir takım ne idüğü belirsiz e, işte bilgiler üzerinden kendi işte e, mesela bu mesajlaşma platformumuzu çekmek e, seçmek yerine bunu birkaç kaynaktan kontrol ettiğimiz, bu konuda okuma ve araştırma yaptığımız ve gerçekten bu konuyu işte bilen birkaç kişinin şeyini, e, görüşlerini çarpıştırarak kendimizi en doğruya gö- doğru götürebildiğimiz bir dijital okur yazarlık dönemine girmek zorundayız. Hatta ülke olarak da eğer bu siber güvenlik ve okur yazarlık noktasında doğru bir noktaya konumlanmak istiyorsak bu tehditlerle mücadele etmek için bunu bir eğitim politikası haline getirmemiz lazım. Artı kurumlarımızın da bu konuda iletişim ve güvenlik önlemlerini de mutlaka mutlaka alması lazım. Mesela şu anda kişisel verileri koruma kanunu aslında bu konuyla ilgili mutlaka Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun da bu konuda işte şey alması gereken bir takım önlemler, düzenlemeler yapması gereken bir noktada bu. WhatsApp değil sadece bu. Bütün yabancı ya da yerli platformlardaki iletişimimiz, tabii bunların sansüre neden olmaması gerekir bir yandan da ama mahremiyetimizi de koruması gerekir. Bir yandan da e, hani bize doğru bilgileri, aydınlatıcı bilgileri vermesi de gerekir bu konuda.
Anladım hocam. Bir taraftan da tabii bu kadar milyonlarca insanın kullanmaya başladığı mecralar doğrudan milli güvenlik meselesi haline de gelebiliyor. Ülkeler, devletler kendi güvenlik politikalarını şekillendirirken bunlara da dikkat ediyorlar. Yani herkes, bütün ülkeler, neredeyse öne çıkmış ülkeler kendi bu tarz iletişim sistemlerini geliştirip sunmaya çalışıyorlar vatandaşlarına.
Hı hı.
bip var bizde de, ona da geçiş hızlı bir şekilde devam ediyor. Yani özellikle veri iletirken, veri paylaşırken artık başka alternatif yollar da kalmadı sanki hocam. Artık yani fax çekmek, kargoyla göndermek, bunlar sadece belli başlı metalara münhasır hale geldi. Dijital verileri dijital mecralar üzerinden paylaşıyoruz. Dolayısıyla sadece azami düzeyde dikkat göstermek gerekecek bundan sonra herhalde. Her zaman olduğu gibi.
Tabii tabii, yani platformları kullanacağız. Kullanmamak diye bir şey yok hayatımızda ama hani kullanırken e, bilinçli bir şekilde kullanmamız ve bu bilinç etrafında da e, etrafımızdakileri de bilgilendirmemiz gerekiyor. Yani hani bu, bu bilgilendirmeyi yaparken de e, Hani e, sağda solda dolaşan şeylerden değil, gerçekten bu konuları iyi tartışıp, iyi araştırarak, çapraz kontrollerini yaparak, siz mesela bir gazeteci olarak nasıl beş N bir K e, ilkeleri çerçevesinde hareket edip e, işte birkaç kaynaktan olayları doğrulamaya ve ondan sonra e, okurların e, şeyine önüne sunmaya çalışır, çalışıyorsanız da e, işte şu anda bu yaşadı, içinde yaşadığımız bu yeni medya dönemiyle ortalığa o kadar çok e, bilgi e, boca ediliyor ki artık vatandaşın kendisi de bu sizin ilkelerinizi kullanıp o yönde bir okuryazarlık yaratmak zorunda.
Peki, hocam şimdi son bir şey sorayım size. Şimdi WhatsApp nihayetinde ticari bir şirket, ne kadar çok kullanıcısı olursa ve kullanıcıların o şirkete ne kadar fazla güveni olursa şirketin e, e, ticari gücü o kadar e, artıyor. Peki bu, bu, bu yaşananlardan hocam, bu yaşananlardan e, mesela insanlar WhatsApp'tan başka mecralara geçiyorlar. WhatsApp ciddi olarak e, tartışma konusu oldu. Acaba onlar bir feedback alıyorlar mı? Yani e, bundan bir etkileniyorlar mı? Bu etkileri ölçüyorlar mıdır? sekiz Şubat'a kadar bir değişiklik olabilir mi?
Bence kesinlikle ölçüyorlar ve e, aslına bakarsanız hani bu tarz kullanıcı e, kitlesel çıkışları da o anlamda faydalı. Yani şöyle e, mesela bu
Başka ülkelerde de var mı böyle tepkiler hocam?
başka ülkelerde de mutlaka e, oluyor. Mesela Avrupa Birliği'nde, Avrupa Birliği ülkelerinde zamanında olduğu için zaten sadece WhatsApp değil, diğer e, şeylerin de hepsini, e, platformların da hepsini belli bir şeye e, e, tabi tutuyorlar.
Avrupa Birliği ülkeleri bu son son sözleşmenin kapsamı dışında. Yani bu son sözleşmeyi Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelere gönderiyor.
İşte
Ne demek bu hocam? Niye böyle yapıyor?
bu niye böyle yapıyor? Çünkü Avrupa e, Birliği içindeki ülkelerdeki sivil toplum kuruluşları ya da watchdog dediğimiz izleme kuruluşları bu konudaki e, şeylerini, kaygılarını resmi, somut ve raporlarla götürdüğü için Avrupa Birliği Komisyonu'na, Avrupa Birliği Komisyonu insanların önüne, şeylerin önüne, bu şirketlerin önüne bu raporlarla çıkıyor ve ondan sonra diyor ki bu raporlar çerçevesinde benim kamuoyum bunlardan rahatsız, sen bunlarla gelmezsen bana ben diyor seni buradan bu kapıdan, bu kapının içinden almam ya da bu kapının içinden eğer sınır ötesi gidenler varsa onlarla ilgili bir şey çıktığında da seni sorumlu tutarım diyor. Dolayısıyla işte bu şekilde aslında şey yapmak gerekiyor. Yani Avrupa Birliği burada,
Hukuk, hukuk gözetimi ve yaptırımı var orada.
ha Avrupa Birliği burada kullanana karışmıyor, sansür uygulamıyor ama öte yandan o kullanıcı mahremiyet bağlamında bir şeye uğramışsa da şirketi bundan şey tutuyor, yine sorumlu tutuyor. Amerika'da da böyle. Bakın Amerika'da ne olduğunu görüyorsunuz. Hani özgürlükler ülkesi Amerika'da Donald Trump'ın hesapları işte güvenlik kaygıları nedeniyle Facebook, Instagram ve şey hesapları, Twitter hesapları bir anda kapatıldı. Hani e, özgürlükler ülkesi diyoruz. Demek ki burada özgürlükle güvenlik ya da mahremiyet arasında da bir denge koymak gerekiyor. Ama bu dengeyi işte kamuoyunun sağduyusu ve aslında bu toplumsal e, anlayış üzerinden geliştirmek gerekiyor. Yani Türkiye'de de aslında bu tarz tepkilerin olması sağlıklı ama şu anda benim bilinçli görmediğim e, şeyler, tepkiler bu tartışmalar sonucunda belli bir bilince kavuşabilir. Ben o açıdan önemsiyorum bu şeyi, şu andaki tartışmaları.
Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümünden İsmail Hakkı Polat. Çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız, tecrübelerinizi bizimle paylaştınız. Bu süreç daha çok konuşulacak. Şubat ayının ilk haftasında muhtemelen daha da hareketlenecek bu konuda gündem. Tekrar konuşacağız.